Sen gitme abinin odasına gitme, istemiyor seni.
Bu dövmeleri bana yapar mısın şimdi?
Ne dövmesi?
Bunun içinde dövmeler var.
Neyde, sakızın içinde mi var?
Hı hı.
Emin misin? Aç bakayım.
Bak.
Hani bakayım.
Dövme.
Aa, bunlar dövme miymiş?
Aha, dövme çıkıyor. İçinden bir de metre sakız çıkartıyor.
Peki bunda var mı?
Onda da var.
Bakayım, bu bir tane çıktı bakalım. Onun içinden ne çıkacak? Aa, bundan da çıktı Efe. Ama bunlar aslında çocuklar için e, zararlı şeyler Efe. Boya sonuçta, cildine boya değmiş olacak anne.
Hayır, onlar suyla geçiyor mu?
Ama tamam da zararlı değil mi sence?
Hadi lütfen.
Anneciğim.
Hmm.
Efe. Emir yapalım mı abi? Bak bak bak, o da bunları almaya çalışıyor. Gel bir tanesini deneyelim bakalım hadi.
İkisini de, ikisini de, ikisini de, ikisini de.
Bir taneyi bir deneyelim bakalım hangisi seç. Bunu mu yapacağız, bunu mu? Canavar suratı mı, kızı mı?
Bunu.
Kızı mı yapalım? Tamam hadi gel bakalım yapalım. Buraya mı yapacağım, buraya mı yapacağım?
Oraya.
Buraya.
Ha oraya.
Öyle tut bakalım o zaman bunu. Birazcık suyla ıslatalım onu. Emir'in biberonunu kullanalım.
Bu beni ıslatıyorsun neredeyse.
Bir şey olmaz anne. Dur bekle.
Döktüm bir de.
Hmm, dur bekle bakalım. Efe o öyle değilmiş. Çıkart bakayım. Yavaşça çek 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 Efe, çek çek çek. Şimdi dur. Ha, dur dur, elini çek oradan. Aa! Annem. Ha, iyi bozulmadı. Getir elini. Buraya mı istiyordun?
Hayır, evet oraya.
Tamam, yapıştırdık. Şimdi bunu iyice böyle bastırmamız lazım.
<laughs>
Biliyorsun değil mi? Ha? Öyle bastır bastır bastır. İyice bastır, bekle. Bekle birazcık, orada duracak bu, tamam mı? Ne oldu?
Ben çocuğum.
Ha, <laughs> Emir mi ezdi ayağını? Abi, anneciğim abinin ayağını ezdin. Tamam hadi hadi bekleyelim biraz. Bir beş dakika bekleyeceğiz, tamam mı?
Çıkartıyorum.
Ha, çıkarırsan olmaz, sen bilirsin. Çirkin olur. Çıkaracaksın mı?
Hayır. <laughs>
Hadi bekleyelim bir beş dakika.
Çıkart.
Sen de mi merak ediyorsun abinin dövmesini?
Çıkart, çıkartalım mı?
Çıkart bakalım ne çıkacak. Çok yavaş çıkart. Minik minik çıkart.
Şimdi çıkar.
Minik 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 minik. Dur çok yavaş çok yavaş. Aa dur, yüzü çıkmadı tam. Aa niye böyle oldu? Ha?
Dur bir dakika. Bir dakika.
Dur bekle. Ya yüzü çıkmadı tam. Çıktı mı dersin? Ha çıktı çıktı. Aa, ay vücudu da çıkmıyor. Ya.
Ya.
Dur bekle, birazdan tekrar deneyeyim. Ben birazcık böyle yapayım bunu.
Ya.
Dur şuradan çekeceğim. Bekle.
Aa, anneciğim olmadı. Bu ne böyle?
Bir kafası çıktı.
Tamam Efe üzülme. Diğerini deneyelim mi? Hadi gel diğerini deneyelim. Üzülme tamam mı? Dur. Koş ıslak mendil ver bana, burayı silelim. Gel bunu deneyelim gel. Bu sefer hiç su koymayalım. Susuz yapalım tamam mı? Su olmasın. Belki bu olur. Gel tamam bunu yapacağız. Dur Emir abi. Dur Emir. Abiye dövme yapacağız. Dur anneciğim. Gel yardım et. Çek şunu. Çek. Aa, ne yaptın Efe? Dövmeyi bozdun Efe.
Ya ben bozmadım.
E bozuk mu çıktı? Baksana yarısı yok yüzünün. Anneciğim tamam üzülme, bir şey olmaz Efe. Bir tane daha alırız okul çıkışında metre sakız. Tamam mı? Giderken alırız.
Tamam.
Tamam mı? Üzülme onun için. Hadi hazırlanalım da okula gidelim.
Ya sinirim bozuldu.
Tamam hadi hazırlanıp okula gidelim. Sinirini bozma böyle şeyler için.
Of çok sıkıldım. Ya ne yapsam? Buldum. Telefonu alayım. En iyisi Snapchat'e bakayım.
Korkunç görünüyorlar.
Bunu deneyeceğim. <laughs> Bu ne?
<laughs> Başka neler var? Bak yap, yap bakayım.
Ne?
Aa bu çok güzel oldu.
Bu...
Baksana bal kabaklarına.
Hı. Aa, ne çıktı?
Yuppi. Ne çıktı? Bal kabağından sana küçük küçük yarasalar çıktı. Ateş böcekleri ya da. Başka neler var? Bak bakayım.
Şuna bakayım.
Efe, vampir oldun. Aa, vampir oldun.
<laughs> Ay bu ne?
Bal kabakları. Oy.
Ne? Ne? Ne?
<laughs> Başka neler var bak bakalım.
Ne? Çektim.
Başka? Başka neler var?
Buna baktın mı?
Aç bakalım. Bu ne?
Buna bakmamışım.
Bu değil. Bu bal kabağında değil. Bu başka, aç bakalım. Buradakiler miydi? Evet. Bunlara bak bakayım. Oo Efe.
Aa bur buraya girmedim ben.
Girmedin mi bu, bu?
Dedi.
Efe bu ne böyle Joker gibi oldun. Ama çok güzel duruyor ya. Ay! <laughs> Başka neler var? Bak bakalım.
Sarı var mı ya sarı? Sarı.
Bak bakalım. Sırayla tıkla bakalım hepsine. Bu ne? Bunu beğenmedim.
Bu niye olmuyor ya?
Başka?
Olmuyor. Olmuyor.
Bunlar bu ne? Kan var ağzında. Başka çık buradan öbürüne gir bakalım. Bunlardan geç.
Çıktım. Buna girelim.
Bu ne? Bak bakalım.
Yine aynı yere girdim gibi.
Geri de.
Ama
Heh, mesela bak şu gözleri seç. Anneciğim hep aynı yere gidiyorsun Efe. Heh, şimdi tamam de. Bak bakalım bunlara.
bunu seçeceğim.
Oo, Cadılar Bayramı için. Bal kabak. Baksana kafanın üstünden uçanlara. Çok korkunç görünüyorlar. Ay.
Geçtim. Ana.
Mumlara bak.
<laughs>
Yanıyor mumlar bak.
Evet.
Başka?
Üflesem bir şey olmuyormuş. Bu ne ya? <laughs>
Başka, başka.
Bundan çıktı.
Ha bak mesela şuna tıkla bakalım.
Bunlar bunlar bir şey değil.
Hani?
Hani?
Olmadı. Korsan oldun Efe. Oo. Başka? Bu ne böyle?
Aa, bunu seç.
Efe. Oo, ağzını aç bakayım, aç kapat. Ha, ağzı açıp kapatınca olmuyormuş. En sondaki ne? <laughs> Harry Potter'dakilere benzedin aynı.
Ama saçlarım buradan görünüyor.
Ama o da olur normal. Başka bak bakalım. Bunlar korkunç işte. Başka? Oo, kıpkırmızı gözlerin oldu Efe.
Aa, biz bunlara baktık. Baktık mı?
Hatırlamıyorum. Bak, bak bakayım hepsine.
Oy.
Şuna bak. Oy Efe kapat kapat. Çok korktum, çok korktum bundan.
Dur kapatıyorum.
Başka başka.
Kapat.
Başka neler var?
Ana.
Elinin üstünde göz çıktı Efe.
<laughs>
Başka neler var? Hepsi birbirinden korkunç. Snapchat bildiğin Cadılar Bayramı yapmış.
Buna bak.
Dondurmalarımı aldım, eve gideyim bari. Bunlar da ne böyle? Ne kadar güzel arabalar var burada. İnanmıyorum.
Bunlar bizim arabamız.
Siz mi satıyorsunuz bunları?
Evet. Or orada orada minikler de var.
Çok mu pahalı bunlar peki?
Evet.
Hmm, bir dakika bir bakayım ben. Ya rengarenk arabalar var.
Şu parla parlak arabalar beş milyon.
Ama beyefendi bir şey, of çok güzel mavi araba, kırmızı, yeşil, sarı.
Onların hepsi bir milyon, beş milyon.
<gasps> Mor da var. Aa pembe de var.
Hepsi bir milyon dolar.
Beyefendi bir şey söyleyeceğim ama size. Sizinle bir anlaşma yapabilir miyiz? Şimdi söyleyeyim mi ben koşullarımı? Hemen söylüyorum. Ben şimdi buraya gelmeden önce bütün paramı dondurmalarımı harcadım. Bakın benim böyle dondurmalarım var. Sırayla size göstereyim. Bakın. Bir de bu var. Aa, bir de bu Twister'ım var. Bir de bu.
Bu. Ee, bir de son bu var. Şimdi ben size sırayla dondurmalarımı göstersem hangi dondurmama kaç tane araba geliyor söyler misiniz?
Tamam söylerim.
Bu Magnum'a kaç tane araba gelir?
İki.
İki tane seçebilir miyim? Buyurun, bu sizin olsun. Benim param kalmadığı için anca dondurmayla satış yapabiliyorsunuz. Hmm, hangisini alsam acaba? Buldum. Bir bunu alacağım. Ee, bir de bunu alacağım. Bunları atabilir miyim sepetime? Ay düştü arabam. Sepetime atabilir miyim bunları?
Evet.
Tamam. Şimdi bu dondurmama kaç tane araba alabilirim?
Bir.
Hmm, bu biraz ucuza gitti. Tamam, buyurun.
Şu dondurmaları şurada saklayayım.
Hmm, bir tane seçebileceğim. Bakalım hangisini, hangisini seçsem. Şunu seçtim. Bunu da atayım ben en iyisi. Şuraya. Beyefendi peki buna kaç tane gelir?
Yüz tane.
Buna yüz tane mi gelir gerçekten? Gerçekten mi? Oley, buyurun alın.
Yüz tane.
Ya ama çok üzüldüm şu anda. Neyse bir tane de olur. Buyurun alın. Bir an çok sevinmiştim halbuki. Bir tane. O zaman ben de şu soruyu alacağım. Bu soru çok güzel görünüyor. Bakın of, süpermiş. Kesin oğlum bayılacak buna. Bunu da atayım. Bu pembe ucuz değil ama lütfen buna bir tane demeyin.
Bir milyon dolar.
Bir milyon dolar tane mi? <laughs> Bununla kaç tane araba alabilirim yani?
Bir milyon tane.
Bir milyon tane o zaman bunların hepsini alıyorum ben, öyle mi?
Evet.
Oley, diğer dondurmalar bana kalacak yani. Buyurun, hemen alayım, buyurun. Buyurun.
Yani yani garajınız sizindir.
Oley, hepsini alıyorum. Hepsini atayım buradan. Şunları da alayım.
Hayır, şaka yaptım. Hepsini alamazsınız. Hepsini geri alacağım.
Aa, ama dondurmaları verdim size.
Hayır.
Ne demek hayır ya, dondurmalar, bunları da alırım.
Bunlar benim arabaların hepsi bizim.
O zaman size şunları da versem. Sıfır tane mi geliyor buna? Peki kornet de versem yanında bir tane daha alamıyor muyum?
Sıfır.
Aa, bir tane verin bari. Bir tane. Son bir tane seçeyim bari. Tamam, buyurun alın. Bütün dondurmalarıma da bir araba geldi anca. O kadar dondurmayı da ne yapacaksınız artık? Hmm, şunu alayım bari. Neyse. Bir sürü de arabam oldu. Bari gideyim ben. Beyefendi iyi bir alışverişti. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Bay bay demeyecek misiniz bana?
<laughs> Bay bay. Arabalarımla gideyim, bunları Emir'e götüreyim ben.